Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayız. Bir videoyla daha geldik arkadaşlar. Ee, Gaziantep mülteci kampında rekabetçi oynayacağız. Yoldayız arkadaşlar. Hasta olan Richie Ramirez burada arkadaşlar. Kendisi üşütmüş. Aykut abi, Berkay ve ben. Dörtlü gireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Çok hastayım. Hasta olmama rağmen yine ekibi yalnız bırakmıyorum. Umarım eee, burada olmam güzel sonuçlar doğurur. Maçı kazanırız. Bu videoda güzel bir katkımız olur.
Beni...
Kamil abi sözümü kesme. <laughs> Konuş tamam.
Tamam abi.
<laughs> Tamam konuş abi konuş. Tamam yeter bu kadar. Boğazım ağrıdı.
Beni, beni çok duygulandırdı konuşman Yener. Yani hüngür hüngür ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Ağlamamak için kendimi abi beni dövdüler dedim.
Abi beni dövdüler dediniz.
Arkadaşlar gerçekten iğne oldu. Yatıyordu yatakta. Tirim tirim titriyordu.
İğneyle çıktım aşağı.
Berkay'ın ısrarlarına dayanamayan Yener kalktı geldi arkadaşlar.
Ya bizde böyle abi.
İşte fedakarlık budur arkadaşlar.
Başta da şey yap. İğne yer Richie Ramirez.
<laughs> İğneyi yiyen Richie Ramirez kendine geldi.
İğneyle maça iğneyle çıktım.
Bir de
Gözlerim biraz ateşli olduğu için yani refleksim düşük yani biraz.
Hı hı. Tamam tamam sıkıntı yok kardeşim. Bir de Aykut abimiz var.
Senin ölün yeter Yener.
Çamaşır makinede ben gideyim şunları çıkarayım küflenir.
De
Yani yarım saatte küflenecekti çamaşır arkadaşlar çıkarmasaydı eğer. Çamaşırların hayatını kurtardı.
Kokar kokar.
Yani ben ben böyle şeyler bilmiyorum ya. Aykut abi de yok böyle bir vefa fedakarlık falan. Bu gibi duygularını yitirmiş.
Aykut abi.
Abi kokar çamaşırlar.
Kokar. <laughs>
Abi ne alaka şimdi hastalıkta çamaşıra.
Kokar abi makinede bekle.
Kokar
Hadi
Kokar abi.
kokar mokar
Bomba
Aykut abi.
tok tutar.
bölgelerini koru.
Kokar abi.
Aykut abi. B'ye gidelim Aykut abi.
Aykut abi küstü. Yener'i övmemden dolayı rahatsız oldu.
Aykut abi
Üzülmedi abi, konsantre oldu abi.
Lan A F K değil mi? Ha iyi burada. Aha mit boş.
Yeşil ev. Canı az. Balkon gelebilir.
Ben gidiyorum Yener A'ya.
Git abi.
Yeşil ev, yeşil ev.
Kafadan.
İkisi de yeşil evde.
Fake veriyorum, belki sana basabilirler şimdi.
İkisinden mi yeşil evde?
Evet.
Ne alaka ama biri burada.
Bir kişi kaldı.
Oğlum yeşil evi temizledik.
Bir daha var yeşil ev. Bal odalarda falan olabilir.
Yok abi hiç işim olmaz. İki canım var. Yener bir kilo alıyor.
C'ye bakan yok.
B'ye bakan gerek yok. Nerede Yener?
Kırmızı yeşil ev arası. Girdi yeşil eve.
<clears throat> Tamam tamam ben balkondayım Aykut abi. Sen de mit gel Aykut abi. Alt, alt kapıya bak.
Kamil abi sinme. Sinersen kafana vurur direkt.
Dur Yener.
Havada durup tabii.
Tamam beni gör zaten iki canım var, hiç şansım yok. Ben buraya tuzak kurdum.
Sabırla bekliyorsun ama helal olsun abi.
Abi ne yapacaksın, iki can var.
Doğru.
Aykut abi nerede?
Saklan. Bittiyim.
Tamam abi. Alt kapıya bak çıkmasın.
O da sizi bekliyor şu an.
Oğlum bu B'ye gitmiş o. Aykut abi.
Yok abi bir yere gidemez.
Zula kazandı.
Gitse bile B'ye şansı yok.
Ama Aykut abi oturur orada.
Aykut abi yarar onu.
Bomba bölgelerini koru.
Spinx'i hafife aldılar.
Evet terlemeye başladım ha.
İyi.
Daha dur terleyeceksin Yener. Koşuyoruz iki saattir, görmüyor musun? Mid geliyorlar.
Aykut abi oraya.
Mid geliyorlar.
Oraya.
Seni vurmasınlar diye yaptım.
Aa abi ama tamam da ben göremiyorum ki adamı abi.
Gittin vuruldun.
Sen niye sis atıyorsun ki oraya?
E tamam. Neden basıyorsun ki?
Bir tanesi küçük balkonda abi, sinip var. Sol var Kamil abi sanki.
Soluna soyun.
Geldi. Soldan midden soldan girdi.
İki kişi.
Solun vardı Kamil abi öldü mü?
Kamil abi yüz seksen üç abone oldun ha.
Ha siktir. Buraya dönmüş lan herif.
Aa,
B'ye dön. B- B'ye B'ye. B'ye dönüyor.
dönüyorum abi.
Mid'den geçmiş, görmediniz mi? Sinip ha, dikkat edin.
Abi ben
Sinip sinip. Bombayı kurmadı, acele etmeyin.
Bomba kuruldu.
Ha.
Tek başına.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kamil abi tam çaprazında abi.
Ninja'da Sağına geçti.
Ha orada. Ha orada.
Da.
Tamam, yüzde yüz info.
Sağında.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Soluna dikkat.
Katil.
Lan döndüremedim mouse'u ya. Vay ananı satayım ya.
Gladio kazandı.
Vay arkadaş ya. Neyse maç bizde ama Aykut abiyle Yener var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Şu bizdeki sonuncuya baksana abi. Allah her her maç bize böyle bir mal veriyor ya.
<laughs>
Ağzım bozdu ama benim şimdi var ya.
Sağ, şey yap, pus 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 Hasan.
Ben balkon çıkıyorum abi. Yener'e bak.
İçeride.
Nerede içeride?
Doğduğu yerde yani. Aa adam küçük balkondaymış abi.
Lan nasıl gördü beni?
Küçük balkonda. Aynı yerden vurdu bizi.
Ya burada tutmuş ya.
Allah be.
Tek başınasın.
Bağlantı geliyor sniper.
Kamil abi yeşil ev. Yeşil ev var, bir de önüm var.
Şey balkondan iniyor, balkondan iniyor.
Geçti, çıktı çıktı.
Geldi.
Balkondan indi.
Bırak şarjörü be. Vurur onu.
Arkam var.
Arkasına sokayım ya.
Gladio kazandı.
Ya mal gibi öldük ya. Böyle oyun olmaz ya.
Tamam işte göster.
Abi orada adam sim hiç gözükmedi
Bomba
Abi basmayın işte
biliyor musun?
bölgelerini koru.
o yüzden gelsin adamlar.
Basmıyor.
Basmıyoruz abi. İki adam vurdum abi. Vurun işte bir tane de. Birer tane vursanız bitti zaten.
Vurdum. E vurdum bir tane.
İyi de sen,
E tamam abi vurmayalım orayı.
Evet.
seni korumak için geliyoruz arkandan.
Korumayın abi Yener'i, bırakın.
Şansa vurdu herif.
Yener'in gittiği yol yol değil. Hepiniz B'de misiniz lan?
Geri dur ha.
Rakipte hiçbir şey yok ha. Almamız lazım maçı.
Basıyor bak yine.
Ha şeyde.
Hasan basıyor yine.
Kı Kamil abi ev geldi, ev geldi, ev.
Al.
Ya elimde bıçak vardı abi, ne yapayım ya?
Abinin için
Sen de Aykut abi bak. Oyun mu oyun?
Balkonda yeşil ev.
Oğlum ben sana bir şey demedim. Hasan'a dedim lan.
Aa pardon abi. Ben öldüm mü o ara?
Aşağı atladı.
Kamil abi orada.
algı yeteneği yok. Gelsin dur bakalım.
Bir kişi kaldı.
Kanka evin içi.
Aykut abi.
He.
Ama bu yok, bu evin içi değildi ya. Bu evin içi değildi ha. Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor kanka geliyor.
Evin içinde de ses attırdım.
Tamam. Dikkat et bak, evin içi değildi ama bilmiyorum. Kırmızı ev, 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 dur. Aa, mit de, mit de. B'ye gitti.
B yolu. İki tane tabanca mermisi yedi.
B yolu. B'ye gitti.
Dur dur tamam. Ses B gidiyor Aykut abi.
Dur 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 dur.
Adam sniper dikkat edin.
Basma.
B'ye uçtu bu arada.
Tamam kanka, ses alıyorlar.
Hadi siktir sese bak.
Önünde.
Tek başınasın.
Ev abi, ev ev ev. Ev inşaat.
Ev ev.
Solun.
İnşaat.
Öbür tarafta. Oradan çıkacak. Oradan çıkacak. Dikkat et.
Bekle orada.
Lider katili Zula kazandı.
Helal.
Lan var ya.
Çok ses verdim ben ya. O şey çok ses yaptı.
Uf.
O mavi.
<clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
Şu şurası var ya.
Adamlarda hiçbir şey yok. Basmasak bunları paramparça ederiz.
Şurası var ya çok ses yapıyor.
Evet abi dikkat edeceksin.
Aklınızda olsun.
Koşma. Her yer ses yapıyor abi. Çakıl da ses yapıyor.
Geldi, mit var bir tane.
Balkon bende Hasan. Rahatlıkla oraya bakabilirsin. Aynen böyle bekleyeceğiz abi. İlla gelecekler. Kime gelirse killeri o alır abi. Yapacak bir şey yok. Saldırmayın. Kill vermeyin. Yalnız Hasan'ın bakışa bakın arkadaşlar.
Balkonda iki kişi var. Küçük balkon.
Bakmayın abi. Beklesin orada bakayım ne kadar bekleyecekler. Şu Berkay arkadaşlar. Yeşile bir aldım.
Tamam.
Çekil. Gitme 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 Hasan, gaza gelme.
Aldım.
Hadi be işte yaralı.
İki kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
Solun
Üç temiz Zula kazandı.
Alın abi bıçağı koydum adama.
Ulan ne bıçakçı adam ya. Belli oldu yine, akıbetimiz belli oldu. Yenileceğiz.
Bomba bölgelerini koru.
Sen onun ismini Ustura Kamil yapsana.
<laughs> Ustura Kemal.
Jilet Kamil. Jilet abimiz sevdiğimiz bir abimizdi.
Yapma be Richie Ramirez be. Gitme be.
Abi çok hızlı geliyorlar. Ben anlamadım ya. Bu, biz o taraftayken bu kadar hızlı gidemiyor.
İşte gitmeyeceğim.
B, B'ye dikkat edin.
B geliyor. Kamil abi sağına dikkat et abi.
Biliyorum. Bu yüzden buraya geldim.
Ya havada zıplarken sniper'la nasıl vurabiliyor ya?
B, B'ye geliyor abi. B yolunda. Muzda Aykut abi.
Ya, Hasan sen adam nerede?
İhtimaller. Oha hepsi orada.
O hepsi B'de.
Oha hepsi burada. Hepsi B'de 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 giriş yapıyorlar. Ya yapma Kamil ya.
Bak, bak.
Neyin peşindesin ya?
Temiz iş.
Ya abi ne yapayım?
İyi.
Çabuk.
Ne yaptım abi?
Oğlum giriyorlar. Çabuk ol diyorum yani.
Abi ne yapayım? Adama mı vurdurtayım kendimi? Ses kasıyorum.
Devam et, devam et. Tamam devam et. Olsun öldürdün. Devam et.
Bomba kuruldu.
İnşaata dikkat.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başına.
İnşaat var sağın. Sağın. Önün var. Önün.
İki kişi.
Solun.
Hangisini alayım abi?
Gladio kazandı.
Doğru diyor.
Oh.
Üç kişi birden baba gay.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'de kalıyorum ya. B base yatacağım.
A'ya kim geliyor?
Ulan bir kere bıraktım B'yi, anasını sattım, bastılar ya.
A geliyorlar.
Emin misin?
Vallahi tarıyorlar A'yı.
Fake de olabilir. B'ye gidiyorlar galiba.
B geliyor.
Oo! Yeşil ev alt girdi. Alt kapı. Ne çat diye vuruyor. Zoom'da mı geliyor? Ne yapıyor arkadaş? Hasan sen B'de kal. Yeşil ev girdi. Yeşil ev girdi. Lan çocuğa da değil.
Oha ama bu ne abi, ikide bir kafa atıyor.
Ha işte onu diyorum ya. Bana da sniper'la çat diye vurdu.
Çok iyi sinip atıyor.
Geliyor, dikkat et Hasan.
Geliyor, dikkat et Hasan. Heh.
Hasan orası sende.
Bomba kuruldu.
B A'da Hasan. Neyse burada üç el aldık. Orada basarken basacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Beş buçuk para.
Sağın var, solun var.
Oh.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi Baykut abi, hadi be Yener. Canlanın yumuşaklar.
Abi ben beni bana deme basma basma. Ben kafama göre oynayacağım abi.
İyi
Ben
Tamam oyna, kafana göre oyna hadi.
oyna. Oyna.
uyarsam ben oynayamam abi.
Tamam Yener tamam.
Uyar.
Ya Aykut abi bombayı kendime attım ya.
B yolu geliyor. B yolu geliyor. Yedi bomba yedi.
Bir kişi kaldı.
Mit var. Mit var. Mitte o, vurun onu.
Mitte nerede lan?
Ya ya
Mitte mitte. B yolunda. Helal, bu kadar.
Zula kazandı.
Bu oyun böyle oynanır abi. Kar şey gibi oynanmaz yani. Şimdi konuşturma beni kadar.
İyi Yener ama bomba kurmaya geçtiğimizde de aynı performansı bekliyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Balkonda görmeyeyim seni.
Sen rahat ol abi.
Tamam aslanım benim be.
Sen rahat ol abi.
Dıldır şahım benim.
Biliyorsun en büyük bombacı benim. Rahat ol.
Spike'çi Yener.
Ölmeyin, dikkat et Hasan, öleceksin şimdi. Bomba geldi bana.
Yardım Aykut abi. Abi.
Hasan var arkanda.
Kimin ya?
Rampa sniper.
Hasan. Kanka geri niye gidiyorsunuz abi? Siz adam.
Temiz iş.
Ananı satayım. Yeş yeşil, yeşil evle kırmızı ev arası. Yeşil ev giriyor.
Abi.
Yeşil ev.
Ona lan.
Kanka sen niye orada duruyorsun? Mücadele etsene.
Balkon. Girdi aya. Kuruyor.
Kaldım burada abi. Burada da
Helal.
Tamam.
adam var.
Onun canı az, B yolundaydı. Tamam, bravo.
Helal be.
Zula
Kasap Hasan.
Boku bokuna öldük yemin ediyorum ya.
kazandı.
Yalnız bu maçta bu maçta üçüncü bıçağımı attım bak.
Yer mi orada? Tamam tamam. Hadi.
Ya Serdar sıçacağım bıçağına.
Hakikaten ya. Bir yere
Bombayı
Ağzını durmadan sıçacağım.
bas, bir, bir yere basalım hep birlikte.
kur ve patlat.
Tamam.
Basalım.
Hadi.
Bakalım Aykut abi.
İşte Aykut abi şimdi B'ye inşallah bomba atma ha.
He tabi tabi. Ben bir bomba atıp geleyim ya. Ananı satayım, kendi bombam geldi.
Kafadan.
Abi şunun canı bir, girsenize içeri ya. Yemekhane tarafındakinin canı bir.
Üç kişi, iki kişi var. Bir yemekhane, bir tane de şey e, basede, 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 basede. Basede saklanıyor, basede.
İçeride bomba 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 içi bomba içi Hasan.
Bomba basede.
Tam sol tam sol tam sol Hasan.
Kur abi içeri kur, içeri kur.
Tam sol, tam sol içeride.
Ya
Duymuyor musunuz siz?
Duydum abi de.
Ha, adam abi basede diye bir şey yok. Bombanın içinde de ben de adam diyorum herhalde uzakta.
ben dedim ya oğlum bombanın içinde diye.
Abi öldü mü abi ondan sonra? Ben anlamadım ki mevzuyu.
Bu A'da A'da canı az bunun.
Kur.
Allah benim canım az bakalım.
Allah'ım ya. Hasta hasta bağırtmayın beni ya.
Bomba kuruldu.
Base değil mi oğlum orası?
Abi base değil orası abi. Bomba yeri orası. Ben, ben de diyorum ki doğduğu yerde de herhalde rahat atlayan gezi.
Ba base, base neresi?
Base doğduğu yer.
Base demek doğduğu yer demek abi.
Ay siktir. Yanlış söyledik o zaman.
Sıkıntı yok abi. Recep dikkat. Recep belanı s-
Ama öyle
Lan!
Kanka
Allah.
Lan ne yaptın la?
kanka canı sağ olsun Recep. Ha, iyidir kanka, çok iyi.
Eyvallah.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Allah.
Ulan Recep sağ işini kaptırırdım da neyse.
Hastayım.
Maç ona dokuz bitsin.
Bombayı kur ve
B'ye seri
Şey dokuz sekiz.
patlat.
basıyorum, arkamdan bomba at. Gireyim.
Tamam. Hata benim, bana yazar bu el.
O sana yaz zaten abi.
Ya aynen aynen aynen.
Bir de Recep'e paylaştınız yüzde elli.
Aynen.
Yazık oldu.
Oynayın B'ye abi.
Recep, Recep'e gel. Recep'e gel.
Girin B'ye.
Tamam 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 tamam.
Benim B'ye düşürdüm.
Recep gir.
Sis var.
Gir abi, Recep
Re- Recep girmiş.
Şurada kuruyorum.
içeride ya.
Recep içeride. Gir içeri.
Recep telafi etti.
Recep telafi etti.
Bomba kuruldu.
Recep telafi etti abi hatası.
Abi. Nerede abi?
İki kişi var. İki kişi var sinip.
İnşaat geliyor, inşaat.
İnşaat geliyor. İnşaatın önünde. Ses yapma. Kamil tam önündeler. Tam önündeler.
İnşaatta düştüm. İnşaata girdi girdi girdi.
Hay anasını satayım ya.
B yolu.
Bir tanesi inşaat gelecek Hasan.
Şarjör, şarjör. Ha.
Helal.
Aferin ha.
Nice.
Zula kazandı.
Aferin Recep.
Ah. Ah.
Recep hatasını telafi etti bu el.
Bombayı kur ve patlat.
Lan ne telafi etti? Ölüyordu, kaybediyordu.
Girdi oğlum adam be. İki adam vurdu direkt.
Ya yemişim ikisini ya.
Tamam ya, kıskanmayın adamı.
yedi dört olacak gel.
Hadi.
Ka- Kamil abi üç tane bıçak attı, sesi çıkmıyor adamın.
Vallahi billahi.
Ne çıkmıyor? otuz beş kere söyledi.
Ve arkadaşlar öyle bir kıskanç insanlarla oynuyorum ki bir kere tebrik etmediler. Hatta birinde beni linç bile etmeye çalıştılar. Ne yapıyorsun sen diye bağırdılar bana arkadaşlar. Azarladılar.
Aykut abi sağa dikkat et. Devam et Aykut abi, taradım. Aa, nerede?
Allah'ım ya Rabbim ya. Sol tarafta, sol tarafta. Yeşilli.
Abi bu adam gözükmüyor ya.
He ya, çok salakça şeyler yapıyorlar ya.
Gözükmüyor, ben de göremedim.
Ben bakıyorum, yemekhaneye bakıyorum.
Sağ taraf.
Ben A'ya giriyorum abi. A, A, ambulans altı var, ambulans altı mı?
Şeyde, mezarlıkta. Ha, ambulans altı. B'den gelenleri öldür şey.
A site.
Richie.
Bombanın içi, bombanın içi Hasan gene.
Dur abi.
Hasan Hasan sağında.
Bombanın içinde bomba.
B'ye gel.
Bak orada.
Gelemez.
Oo.
A'da, A...
Ulan
Sol sol Hasan, sol artık. Ses duymuyor musun Hasan?
Gladio kazandı.
Şu kulaklığı takın abi ya.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye seri basıyorum bomba.
B'ye basın abi.
Bak.
Ben A'yı oyalayıp geliyorum.
adam bana.
C beş döşemiş ya. İki, iki kişi B.
Bakıyor mu Kamil arkaya? Ha, iyi.
Bakıyorum bakıyorum, arka temiz.
Bekleyin abi, çıkmayın.
Aynen.
Aykut abi sen de şeye git. Şu araya gir, Kamil abiyi çapraza tut. Hasan sallanma orada.
Nereden düşersek oraya basalım. Düşürürsek.
Aa, ses var.
Aykut abi sağında ses var. Sağın Aykut abi. Ya.
Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Arkanızdan geliyor.
Tek başına.
Bu nerede?
Gladio kazandı.
Koyayım.
Ya bu oyunda var ya, bu bölümde anasını satayım ben.
A basıyoruz abi bak.
Abi A basın ya.
A basıyoruz.
A basın ya.
<clears throat> Bak.
Direkt ya.
Midi sisleyin, sola dönün abi yemekhane tarafına. Herkes oraya dönsün.
Adam orada bekliyor be abi.
Tamam, herkes oraya dönsün abi. Birimizi alır en fazla.
O solda solda solda.
Ya sikeceğim bombasını ya.
Abi girsenize A'ya, ben girdim.
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Bak oyun, oyundan çıkarım ha. Vallahi çıkarım bak oyundan. Bir şey diyorum, yapın şunu.
Abi gene bombanın içine bekliyor piç ya.
Nasıl ölmez ya? Doldurdum ya. Şeyde, şeyde ambulansın arka tarafında.
Bombanın içinde. Bombanın içinde de var.
O sis attı ya, or onun içinde.
Babayı buraya geldi bak.
Orada işte.
Solun.
Bir tane daha var, dikkat et.
İki kişi.
Bu da burada.
Arkana da bak. Tamam tamam, ölmüş galiba.
Abi öl.
Biri gitti sanki orada. Önün önün arka arka ha ora.
Tamam.
Of. Sağ sağ. Sol da var. A boş kanka.
Ya abi girseydiniz şurada alacaktık. Niye ağın içine girmiyorsunuz ki?
O o el kasap Hasan'la Aykut abiye yazar abi.
Girdik girdik. Girdik girdik.
Bomba kuruldu.
Giremedim abi, bombayı öldüm ben.
Geldi yemekhane tarafı.
Yemekhane.
Helal sana Recep.
Sana helal olsun.
Zula kazandı.
Eyvallah.
<clears throat> Tekrar A abi bak. Önümdesiniz abi. Geçin herkes önüme.
Bombayı kur ve patlat.
A'dan sola dönün gene girin abi. Herkes aynı yere girsin.
Abi ibne solda duruyor ya.
Tamam basın abi, birimizi alır en fazla.
Abi ben ödeyeceğim gene.
Abi az önce de önden ben gittim, ölmedim. Sisleyin sağı.
Öldü. Gel. Aa yemekhane yemekhane. Tamam. Kamil abi dikkat et.
İki, iki kişi var A'da. A'da iki kişi var. Onlar A'da.
Tamam. Bir.
B'ye gidin, B'ye gidin, B'ye gidin, yürüyün.
Ben B'ye düşürdüm kısa gelin.
B'ye gidin.
Dur be abi dur. Tamam B'ye gideceğiz. Bir saniye abi, sakin.
Kanka kur kanka kur.
Bakıyorum sakin birimiz işe atalım.
Kamil duydu. Ölme sakın.
Bomba kuruldu. İki kişi. Bir kişi kaldı. Lider katili.
Sin öyle. Orada sin orada sin.
Arkandan geliyor Kamil. Orada sil.
Abi sola sinebiliyorsun ha.
Bana mı diyorsun?
Sil sil. Ha, sana diyor tabii.
He, ben adamı kolluyorum abi. Ha bekle abi. Diyeceğim sana geldi mi gelmedi mi? Recep'e ben bakıyorum.
Ya herhalde alırız ya.
Diğerine siz bakın. Diğerine siz bakın. Şey, Berkay'a.
Hasan on diye de zaten bir şey olmaz. Hasan.
Tamam
Berkay
B, B.
tamam. Ha, sen Kamil o şekilde bak. Tamam, herkes bakıyor.
Geldi B yolu. Bitti bu kadar.
Tamam.
Zula kazandı.
Bitti yolu. B yolu işte ya.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye basalım abi.
B'de sıkışıyoruz ya o arada.
Kanka güzel gitmek lazım.
Bombanı atacağım arkamdan gir. C beş atıyor, dikkat et.
Aynen C beş atıyor.
C beş atıyor, dikkat et.
Biri A'ya dönsek daha iyi.
Girdim abi gel. Abi orada orada inşaat tarafı, inşaat tarafı. İnşaat tarafı Yener. Heh. Kur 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 kur.
Biri sağda, biri
İnşaatın içinde var.
İnşaatın içi var.
A'da, biri A'da.
Canı az.
Tam bu A'da vurun bombayı.
Helal kur şimdi Yener. Kur kur kur.
Dur ben
Geliyor bir yerden.
Geldi, dikkat et.
inşaatın içindeyim.
Kendi basesi.
Bir yer geliyor. Kendi base'i geliyor Aykut abi.
İnşaatın içindeyim.
Bomba kuruldu.
Görünürsün böyle Aykut abi ha. Pus pus pus. Kendi base'i gelecek bu.
İnşaattasın değil mi sen?
Aha.
Evet evet.
Tamam önünde Aykut abi.
Gel.
Helal.
Bu kadar.
Zula kazandı.
Helal size doğru.
Tamam abi bu kadar işte.
Bu kadar ya.
Bas şimdi A'yı gene aynı taktikle ortada.
Bombayı kur ve patlat.
A basıyoruz abi A.
Basıyoruz abi.
A'ya basalım hadi.
Abi yeşil eve gireceğim hemen şeyden ha. E, alt kapıdan.
Tamam abi isterseniz yeşil evden basınca da orada da sıkışırsınız ya.
Ya ben tek basacağım oraya dur.
Bombalıyorum, geliyorum.
Ya gene.
Geldim geldim arkanızdayım.
Tamam. Girerseniz el bizde bak. Girebilirseniz A'ya el bizde. Helal.
Gel.
İçi, içeride içeride.
İçeride
A
Aynı bomba
içeride.
site bir.
bomba da solunda.
Ya nasıl vuruyor bu beni ya?
Orospu çocuğu ya.
T K attım ya.
Bu ne be? Dört kişi almış ya.
Abi bu ibne yerini nereden biliyor?
Sağında geldi.
Gladio kazandı.
Bu nasıl bir hız ya? Bu nasıl bir mermi yani? Ben anlamadım ben bu işi.
Düşüre düşüre gidelim böyle.
Bombayı kur ve patlat.
Ha, onu beklersek gider el.
Aynen, sakin sakin hadi.
Bir dakika boyun bir dakika bekleyelim, girmeyelim. Bombalarını atsınlar, atmayın bomba. Bekleyin bir bakalım.
Bir tanesi geliyor, bir tanesi. Lan! Bir aldım lideri, helal.
Lider kal.
Abi lideri aldık A'da, A'ya girsenize niye burayı daha zorluyorsunuz?
Gidin A'ya, A'ya gidin, A'da gidin, A'ya gidin. Dur. Ses veriyorum ben, gir A.
Gir gir Aykut abi A'ya gir.
Sıkıştım lan, dur.
Ha şeye takıldım.
Tamam.
Sağına dikkat Aykut abi buralara. Biri, biri yemekhane geliyor. Hasan önünde var. Ya yemekhane ya solundan gelecek. Helal bu kadar be. Elinize sağlık arkadaşlar.
Hadi kuruyorum bombayı.
Dur abi.
Kur abi.
Bomba kuruldu.
Bu sniper. Buna ölmeyin. Gözünüzü seveyim üçüncü olayım. Ne olur ölmeyin buna.
Ya neyin derdinde ya.
Oğlum ilk üçe girek de belki para mara verir ya.
Yener koşma ses. Yener nasıl ses veriyor bak. Kendi beyzi, kendi beyzi. Yemekhane geliyor Hasan vur.
Yemekhane.
Helal.
Helal.
Alkış. Seviyorum sizi.
Helal.
Yararlar.
Enze sağlık. İlk üçe girdin.
Maçı kazandın.
Ay abi harbi zevkli maç oldu da biraz stres geçi yaşadık yani.
Olsun, o da işin zevki.
Organize olamadık ilk başta.
O da
Ekşi elması diyelim.
Gerildik ama kazandık ya. Hop ulan gene beş bin X P verdi, para vermedi ya. Arkadaşlar takımın eline sağlık.
Bana
Gerçekten Hasan, Aykut abi, Yener. Güzel organize olduk. Güzel oynadılar. Yener hastayım dedi. Delirtmeyin beni dedi. Ama maçı kazandık arkadaşlar. Gaziantep mülteci kampında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Rakibim ve bizim takımın eline sağlık tekrardan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.